Keyifliyim dediğimiz günlere.
Muhteşem geçen 2020 yazının ardından aldığımız minik deniz yıldızımızın haberiyle birlikte tekneye ufak bir ara verdik. Ama hala oradan paylaşacak çok fazla anımız var. Hadi gelin şimdi Eylül 2020 yazına gidelim ve bizimle birlikte bir gün nasıl geçiyor, neler yapıyoruz, sabahtan akşama kadar teknede yaşam nasıl birlikte izleyelim.
Harika bir gün doğumu var. Bugün enerjimiz yüksek. Çünkü bayağıdır uzun seyirlere çıkmamıştık. Dinlendik. Yer yer yorulduk, eğlendik. Ama şimdi
Günaydın. <laughs>
seyir zamanı. Tekneyi toparlayacağız. Bulgaz koyundayız. Bozburun'un girişinde hemen. Dün akşam marinada kalmak istemedik. Sabah çıkmamız daha kolay olsun diye. Şu an Alarga'dayız. Direkt çapamızı alacağız ve Bozukkale'ye doğru gitmeye başlayacağız. Bozukkale'ye gittikten sonra yaklaşık 2 gün içerisinde fırtına geliyormuş Miraycığım. Kasırga. Kasırga.
Tayfun diyorlar, tayfun.
Tayfun, Ege Tayfun diyorlar. O geliyor. Sonrasında Marmaris'e ineceğiz. Devamında da planımızı Miray'dan alalım.
Devamında uyanalım önce bir. Ondan sonra hemen yola çıkalım.
Tamam.
Çünkü günün en sevdiğim saatleri bu saatler. Daha yüzümü bile yıkamadım Tolga Bey.
Hadi bakalım. O zaman bugünün seyrinde yolda kahvaltı var mı?
<laughs> Var.
Çok güzel yüz sabunu kokuyor. Aşkım invertöre takabiliriz bilgisayarlara her şeyi. Oh. Kafamı vurdum.
Merhaba.
Evet, seyre ufaktan hazırlandık. Yelkenleri ilk 1,5 saat açmayız herhalde. Şansımıza biraz rüzgar gelirse, değil mi?
Sonrasını açarız. Ama şimdi özellikle erken saatte çıktık ki hava böyle göl gibiyken biraz ilerleyelim.
Sakin kahvaltı edelim.
Sakin kahvaltı edelim diye.
<laughs>
Şimdi Tolga Kaptan kullanacak, dümende olacak. Ben de kahvaltı hazırlayacağım içeride.
Bugün benim. Hadi bakalım alalım çapayı.
Hadi alalım.
Alabiliriz.
Hadi inşallah.
Gone, gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone.
Her şey yolunda. Çekip yok.
İp burada.
River's gonna cry when you're gone.
Tolga Kaptan, ben hazırım.
Ellerine sağlık. Çapa sorunsuz geldi bu sefer galiba.
Evet.
Ne yapıyor arada bir? Nazlanıyor arada bir. Ne yapıyorsun?
Nazlanıyor. Bir ırgat ırgat şey yapıyor. <laughs>
Irgattan ziyade çapa bazen ters geliyor. Ve onu her sefer Miray böyle fıtırık döndürüyor.
Evet.
Fır döndü ama bizimkisi fır dönmüyor. Arada bir dönüyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi çıkıyoruz seyre. Koyumuzdan yavaş yavaş çıkıyoruz. Hazırsak açıyorum gazı.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. İnanılmaz manzara ya. Böyle bir güzellik olamaz.
When we sat there, you and I.
Önce güvenlik pimini kapatalım.
Merdivenimizi zaten almıştık. Sırada da otopilotumuzu açıyoruz. Otopilotumuzu da açtık. Keyifli bir seyir başlıyor.
Bu arada bir elimle bunu çekiyorum. Bir elimde de GoPro var. İşte kaç kişi geziyorsunuz derken 4 elle geziyorum.
İyi düşünün. Evet. 3 kişi gezmiyoruz. 1 kişi geziyoruz.
River's gonna cry when you're gone. It's gonna cry, it's gonna cry. River's gonna cry when you're gone. It's gonna cry, it's gonna cry. Hey, I heard you want to leave this place, but we
Bu videoyu hazırlarken biz de denizde olmayı o kadar çok özlediğimizi fark ediyoruz ki. Denizde uyandığınızda sabahın o sakinliği, huzuru, keyfi öyle bambaşka oluyor ki. Hadi gelin şimdi hep birlikte Bozukkale'ye doğru seyrimize devam edelim.
it should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let
Ve kahvaltılar geldi. Otopilotta seyirdeyiz şu anda. Buruna doğru. Kahvaltımızı bitirip tekrar dümen başına.
Kahvaltılar nereden geldi Tolga? <laughs> Sanarsın restorandayız, kahvaltımız geldi.
Ha, evet, kahvaltı aşağıdan geldi. Miray kahvaltıları hazırladı içerideyken.
Öyle bir söyledin ki kahvaltılar geldi.
Yumurtalar geliyor mu?
Ben bir kızarmış ekmek alabilir miyim?
your face, but it feels like it will never go away until we make up.
Ben çektim sen ateşte. Sen dönünce haber ver. Çekebilirsin. Çek.
Okey. Şu an kafadan.
Çek çek. Dur. Alesta.
Alesta.
Dur. Tamam, sen sakin. Dönüyorum rüzgara yavaş yavaş. Ana yelkeni boş şeritine fazlayız.
Enerjim full.
Hadi bakalım.
Yelkenler forra.
Bora!
Alesta ferro forro.
You say, take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and
Bozukkale'ye geldik. 3 saatlik bir seyirden sonra şimdi keyifli bir yüzme molası.
every night?
Ah, su burada. Bozburun'a göre biraz daha soğuk ama pırıl pırıl. Çok güzel. Sevdik Bozukkale'yi. Belki halimiz kalırsa ufak bir yürüyüşe çıkarız, duruma göre bakarız.
So I trust you when you say that beauty.
Üçüncü jenerasyon dediğiniz nesil, üçüncü nesil. <laughs>
Üçüncüyüz. Abimle beraber işletiyoruz burayı. Bozukkale'nin boğazı her zaman dalga yapar. Çünkü hiçbir engel yok. Mesela Marmaris tarafından gelirken hiçbir şey yok, havada çok güzel. Ama o adaları geçtiğiniz anda dalga var.
Bir anda
Hatta bizim köylüler Gavur Denizi derler buraya yani.
<laughs> çok iyiymiş.
Klasik Marmaris'in yalancı boğazı gibidir. İçerideyken hiçbir şey yok gibi gözükür ama bir anda dalga çıkartır.
Evet.
Korsan Koyu.
Koyu diye mi geçiyor?
Evet. Hemen Çatal'ın orada Kırlangıç Adası var. Onun arkasında kalıyor. Çok gizli bir yer. Çok küçük bir yer. Maksimum profesyonel bir yanaştırmayla 3 tekne alınabilir. Normalde standartı bir teknedir.
Hadi ya.
Zaten bir tekne girdiğinde diğer tekneler girmek istemez. Orayı mutlaka tavsiye edebilirim. Serçe de çok güzeldir ama konaklama için biraz riskli bir yer.
Bir dakika mola veriyoruz.
Aynen. <laughs> Aynen.
Şahane yemekler geldi. <laughs>
Şimdi şöyle ahtapotumuz.
Bu şimdi yerli mi?
Oo.
Bizim buranın.
Bu yerli ahtapotumuz. Bunlar tamamen taze. Hiçbir şekilde dolaba girmemiş ürünler.
Taze geliyor. Müthiş.
Sıcak otumuz, kabak mücverimiz. Bu da bahçemizden. Patlıcan kendimizin.
Şimdi ne kadar doğru bir tercih yaptığınızı şimdi anlıyorum. Var ya, şu ara molada. <laughs>
And as the light startled,
Yapalım.
O nedir? Onun rengi bir karışık bir şeyleri ifade ediyor galiba.
O sürprizimiz olsun size.
Girit değil değil mi o? Yok.
and now there's something in the air and a sparkly
Şöyle ADK'dan gelen misafirlerimize de %10 indirim yapıyoruz biz bu arada.
Oo.
Bunu da iletelim herkese.
Aynen.
Şimdi bir şey diyeceğim.
<laughs> Buyurun.
ADYK olmasa da keyifliyim takipçiler.
<laughs>
Eğer bu videoyu izleyen varsa onlara da bir %10 yapar mısın?
%15 yapalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
easy we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other, beyond gravel.
Hazır mıyız seyre?
Hazırız. Miray Kaptanım. Şimdi size bugünkü seyirle ilgili biraz kısa bilgiler verelim.
Bugün uzun etabımızın ikinci günü. Bu sabah yine çok erken saatlerde kalktık.
Bu arada sabah gün doğumu çok sakindi, çok güzeldi ama gece muazzam sağanaklar var yani.
Evet.
Çok ciddi rüzgar vardı gece. Bir hayli sallandık ama püfür püfür uyuduk diyebiliriz.
Dün gece teknenin üzerinde kaldık. Bu güneş yataklarında uyuduk. Çok keyifliydi aslında ama biraz tabii rüzgar sarstı.
Çok keyifli, evet.
Şimdi bugün ikinci gündeyiz. Bugün de muhteşem bir seyir yapacağız. Bozukkale'den çıkıyoruz.
Önce arada mutlaka uğrayın dedikleri bir korsan koyu var. 1 ila 3 tane teknenin iyi yanaşma ile sığabildiği ufacık bir koy. Evet, inşallah bu koya gidebileceğiz birazdan. Şimdi seyre çıkıyoruz. Hava herhalde 6 ila 10 arası civarında esiyor. Çok güzel, güneşli, pırıl pırıl bir gün. Eylül ayındayız. Eylül'ün kaçı bugün? 10.
8 mi? 17 Eylül. Önce Korsan Adası. Korsan Koyu. Oradan nereye gidelim Miraycığım?
Oradan sonra da Serçe Koyu'na gidiyoruz.
<laughs> Serçe Limanı'na gidiyoruz oradan sonra. Serçe Limanı'nda bir öğle yemeği molası vereceğiz. Seversek belki kalırız, akışına bırakacağız. Biraz çalışacağız.
Yani duruma göre, biraz akışa göre bakacağız hani, değil mi? Kısaca.
Aynen öyle.
Bugünle ilgili bir şey daha anlatmak istiyorum. Şimdi biz yola çıkarken hava durumuna baktık. Birkaç tane farklı uygulamadan bakıyoruz. O uygulamalardan daha sonra size bahsedeceğiz. Farklı baktığımız uygulamalarda hep şunu gösteriyordu. Hafta sonuna müthiş bir fırtına geliyor. İşte tayfun olacak, seller olacak, her yer işte yıkılacak, dökülecek falan, böyle acayip bir durum vardı.
Evet.
Hatta ve hatta bazı kişiler bize şey dedi, işte ya belediyelerden dedi, ne denir ona?
Anons yapıyorlar.
O yüzden dikkatli olun, hiçbir yere gitmeyin. Sonra ne olduysa dün bir mucize gerçekleşti ve bütün bu şiddetli rüzgar Yunanistan'a doğru kaydı. Bizim böyle önümüz açıldı. Bence bu konuda ufacık bir şanslıyız hani.
Şanslı. Bir de yani şöyle bir beklenti vardı. Yunanistan'da bir karaya uğramaz ve boşaltmazsa yükünü o hava gelen merkezi gözü Türkiye'ye patlayacaktı. Yunanistan'da birçok yere uğramış. Dolayısıyla buraya çok büyük bir sel fırtına getirmiyor inşallah. Şanslıyız.
O zaman yola devam ediyoruz. Bozukkale'den çıkıyoruz ve rotamız
Serçe. Haydi alalım bakalım.
Talk
Hoşça kal Bozukkale.
<laughs>
Hoşça kal Taylor House ve Murat Bey.
Murat, Mustafa hoşça kal. Kendinize iyi bakın.
We can go for walks, stroll down the city park, and maybe, just maybe, sweet delivery is never guaranteed, no matter the place or time. Oh, I like when you're whispering.
Korsan Koyu'na geldik. Korsan Koyu niye diyorlar? Bence çünkü önünde bir tane kayalık var ve o kayalıktan içerisi hiç gözükmüyor. Herhalde zamanında korsanlar burada saklanıp bir anda hop çıkıp denizcileri zor durumda bırakıyorlar diye düşünüyorum.
We could sit in the shade, talk till late, and then we'll see.
Şimdi şu kayalığın hemen ardında şöyle gizli saklı bir koy var. Bu koyun adı Korsan Koyu. Suyun rengi muhteşem gerçekten. Şu an kameradan her şeyin rengi nasıl gözüküyor bilmiyorum. iPhone biraz renkleri böyle değişik bir <laughs> hale getiriyor ama bakar mısınız? Toplamda 3 tekne sığıyor sadece buraya. Bir onlar var, bir biz varız. Ufacık bir yer. Sadece bu kadar.
Evet, ufak bir mola verdik.
Burası müthiş ufak ve muhteşem denizi olan biraz daha güzelliğim. Harika bir koy gerçekten. Bize burayı Bozukkale'den önerdiler.
Biz de yol üzerine durduk.
Evet, o kadar küçük bir koy ki burası. Şu an sadece iki tekneyiz. Yani şu yanımızdaki tekne var. Öbür tarafımızda kimse yok zaten. Sığacak yer de yok.
Zaten büyük bir gulet girer ya da küçük ya da küçük iki tekne girer.
Ya da o kadar, başka hiçbir şey giremez. Ya da iki ya da üç tane küçük tekne girer. Buraya gelirseniz yani böyle bir saat hani durun en fazla. Bir iki saat durun. Çok durmayın ki başkaları da girebilsin. Hani herkes faydalanabilsin.
Herkes kullansın denizi.
Burası çok güzel çünkü. Bugün şu anda biraz rüzgar esmeye başladı. Biz yola devam ediyoruz. Bir sonraki koyda görüşürüz. Bye bye.
Is it just me? Or is it hard to agree with what you're trying to explain? I don't mind feather wings, no diamond rings, but that's not how you get to me, no. We could sit in the shade.
Anlatayım ne oluyor, ne bitiyor?
Anlat bence.
Şu an geniş Yapaz seyrindeyiz. Kadırga koyuna Marmaris'e doğru gidiyoruz. Rüzgar arkadan 15 civarı esiyor. Dalgalar bir hayli kabarık, yüksek. Biraz açıkçası tedirginiz ama fena da gitmiyoruz. 5,5-6 civarı gidiyoruz hızımız. Bakalım sağ salim gidince tekrar rapor veririz. Şimdi sizi motor olmadan, yakıt harcamadan, rüzgar sesiyle keyifli bir seyire baş başa bırakalım, değil mi? Bir hayli dikkat Miray, çünkü geniş Yapaz'la Pupa arasında gidiyoruz. Dolayısıyla rüzgar arkadan geldiği için ani değişikliklerde şu bumba arkadaşımız yer değiştirebiliyor. Dümeni kaçırırsak da tabii yol var bir de. Orada dalgalar çok tipik. Önce biraz sakin sakin gidiyoruz. Sonra bir anda iki büyük bir küçük şeklinde dalgalarımız geliyor. Çok güzel bir gün doğuyor. İçeriden çok güzel kahve kokuları geliyor. Burada da balıkçılar balıklarını topluyorlar, ağlarını.
Yanaştığımız anda teknenin etrafına ben diyeyim hani işte 100-200, siz deyin 1000 tane böyle inanılmaz fazla bir şekilde arı sardı. Nasıl biliyor musunuz? Artık Tolga kıştan kara yapmaya atladı. Hızlıca halatı sardım. Bütün o halatın tamamen etrafı arıyla kaplıydı böyle. Sanki kovan yapıyorlar gibi. Ne yaptık? Denize atladık. Arılar <laughs> gidene kadar bekledik bir saat falan. Hava kararınca neyse ki gittiler. Rahat ettik biz de sonra. Şimdi de sabah da ikinci bir servis, uyandırma servisi. Ondan sonra o işte geldiler. Gelir gelmez dedi ki çıkalım gidelim. Duramayacağız çünkü yani hani bir de şimdi tamam evet arı alerjisine karşı yanımızda ilaçlar var ama hani ne olur ne olmaz yani evet böyle iğneler falan var, o kadar fazla şey aldık. Ama ne olur ne olmaz. Bu arada kahve yaktık.
Ama bu arılar kesinlikle kahveye hani şey yapmıyorlar, gitmiyorlar. Kahveye duyarlılıkları yok mu diyeyim artık, nasıl deniyorsa. Yani böyle tuhaf bir şey yaşadık.
Bunların bağışıklığı var.
Neyse gidiyoruz.
<laughs> Kahveye bağışıklıkları var.
Kahveye bağışıklıkları var yani. İnanılmaz bir şey, inanılmaz. O yüzden bu sabah 6'da <laughs> artık çıktık, gidiyoruz şimdi Marmaris'e doğru. Ama koy çok nefis bir koy yani. Çok güzel. Sadece eğer arı alerjiniz varsa buraya maalesef gelmeyin.
Burası Albatros Marina. Bizim Marmaris'te en sevdiğimiz marinalardan bir tanesi oldu. Hem fiyatları çok makul, hem insanlar çok güler yüzlü, gayet hümanistler ve yeri de çok güzel. Hemen Netsel Marina'nın yanında. Şimdi gelin sizle ufak bir Albatros Marina turu yapalım. Neden burayı sevdiğinizi inanın çok daha iyi anlayacaksınız. Başka bir şey kaldı mı? Biraz daha Albatros Marina'yı gezelim şimdi. Sevdik burayı ama vedalaşma zamanı artık. Şimdi arabayı kapatalım ve gidelim hadi yavaş.
Tatam! Tekneye geri geldik. Ve şimdi eşyalarımızı yerleştireceğiz. 2 gündür, hatta 3 gün mü oldu galiba marinadaydık. Marinada hem oturduk, bilgisayar başında işlerimizi hallettik. Hem havanın biraz dinmesini bekledik. Bir de bugün gittik artık son erzak alışverişlerimizi yaptık. Kargolarımızı falan toparladık. Artık yeniden yola çıkma vakti. Bir hafta sürecek toplam seyir demiştik Göcek'e inene kadar. Bugün kaçıncı gündeyiz? 5. falan mı?
Herhalde 5. gündeyiz.
Tahminimce 5. günde, yani ortasındayız. Ve şimdi artık erzakları tekneye yerleştireceğiz. Sonra tonoz alıp, demir alıp değil, demir alıp diyecektim.
Böyle gidiyoruz.
Tonoz alıp gideceğiz. Tonoz verip gideceğiz.
Tonozumuzu vereceğiz. Bırakacağız tonozumuzu. Evet, şimdi suları yerine yerleştirme zamanı görevi.
Biz alışveriş yaparken şöyle bir şey hesaplıyoruz. Ondan ufacık böyle bahsedeyim. Bir günde toplamda yaklaşık 10 litre su kullanıyoruz. Yani 6 tane 1,5 litre su aldığımızda o zaman tam oluyor. Bu arada ben plastik şişe almak istemiyorum ama buna daha mantıklı ve kırılmayacak bir yöntem bulamadık. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Daha böyle bir çözüm varsa farklı bir şekilde. Hani şey demeyin ama büyük damacanalar demeyin.
Yerimiz yok.
Çünkü damacanayı koyacak herhangi bir yerimiz yok. Normalde bir insan ortalama günde 2-3 litre su içer. Ama işte çayıydı, kahvesiydi, Ondan sonra yemeğiydi falan. Bir günde biz 10 litre su harcıyoruz. O yüzden gün başına bir altılı, 6 çarpı 1,5'luktan bir paket harcadığımız için mesela bir haftalık seyir çıkıyorsak 7 kere 6 42 tane 1,5'luk su almamız gerekiyor. Aralarda bir de böyle küçük ufaklardan alıyorum. O da işte biri gelip giderken mesela bir su istediğinde vermek için ya da bazen küçüklerden de içiyoruz. Ya da mesela günde bir öğünde bir kişi her sebzeden birer tane yiyor. Yani toplamda 2 ya da 3 tane falan sebze yiyorsan onu mesela öyle hesaplıyoruz. Yani ben bir yemek yapacaksam 2 kişiysek işte patlıcanla kabağı birlikte yapacaksam 2 patlıcan 2 kabak alıyorum. Sadece patlıcan yapacaksam 4 patlıcan alıyorum gibi hesaplamalarımız var. Teknede olunca her şey o kadar hızlı bozuluyor ki çünkü buzdolabımız çok sınırlı. Evdekiler kadar büyük değil. Her şeyi koyamıyorsunuz. Pratik bir çözüm geliştirdik onun için. Onu da göstereyim. Tolga, Tupperware orada mı? Büyük bir tane Tupperware'ımız var böyle. Yeşil kapaklı kocaman.
Hadi vereyim gösterelim.
Sebzeleri yıkadıktan sonra onun içerisine yerleştiriyorum. Mümkün olduğu kadar marinada yıkayıp gidiyoruz. Şöyle bir kabım var. Bunun içerisine yerleştiriyorum. İşte 4-5 gün falan idare ediyorum sebzeleri dışarıda. İşte böyle filelere asıyorum. 3 gün falan duruyor. Ne kadar uzunlukta bir seyir yapacağımıza bağlı olarak değişiyor. O yüzden de her şeyi böyle <laughs> hesaplayıp önce böyle liste çıkartıp ondan sonra almamız gerekiyor.
Haydi bakalım toparlanalım. Su alacağız şimdi değil mi?
Haydi bakalım. İlk defa Coslock Section aldım. Kendi lekelerimi kendim çıkartmak için. Ben ciğeri yapsam da yolda giderken yesek mi? Çok acıktım.
Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself.
Teknede kullandığımız pratik ürünleri, denizcilik malzemelerini ve bu videoları çektiğimiz ekipmanları videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Been losing my focus like a thousand times before.
Rotanız keyifle ve kolayına olsun.
Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long.